Tavamızı e, ocağa koyuyoruz. E, zeytinyağımızı dibine e, yanmasın diye bir ince döküyoruz böyle. Tamam mı? Bu şekilde bunu kaldırıyoruz. Yulaf ezmelerini iyice böyle şey yapıyoruz. Arkadaşlar yağı biraz az oldu gibi. Bir ince daha yağ koyuyoruz. Yumurta kırıyorum ben. Çırpacağım. Bu şekilde kırptık. Bezimizi, elimizi siliyoruz. Bu nereden açılıyor ya? Öyle bir bağlamışlar ki anasını satayım sanki hiç şey açılmayacakmış gibi. Bundan da bu yarım kilo bu elimdeki paket. Bir yüz gram kadar falan koyuyorum. Lan çok oldu bu. Evet, bundan beraber altını biraz kısıyorum yine. Bir ince daha zeytinyağı. Ben böyle zeytinyağlı çok seviyorum. Çok iyi de yumurta kırarım, yumurta yaparım. Pişti. Böyle üzerine boca ediyoruz abicim. Numara bir proteini. Bugün dümenden bir göğüs yaptım. Nasıl karı pişti mi la bu? Yumurtalar pişti mi?
Biraz daha.
Biraz daha mı? Tamam.